Manchester City ilk yarım saatte Haaland, 10 ve Cherki, 29 ile bulduğu gollerle Galatasaray'ı 2-0 yendi. Daha sonrasında Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasının son maçını rutine bağladı. Manchester City, oyun üstünlüğünü ve pozisyon zenginliğini istatistiklere de yansıttı. 1000. CGS %50 topla oynama %51.64 gol beklentisi, X, 0.224 büyük şans 0-10 toplam şut 4-5 isabetli şut 4-24 rakip ceza sahasında topla buluşma 12.460 isabetli pas 451 4 kaleci kurtarışı 3-0. 48 engellenen gol eksi 0.59 topla oynamada eşitlik göze çarpsa da, İngiliz temsilcisi yakaladığı 4 net gol pozisyonu ve 1.64 gol beklentisi ile Galatasaray kalesinde çok daha etkili oldu. Sarı Kırmızılılar kısıtlı şans bulmasına rağmen, çektiği 4 şutun tamamında isabet buldu belki ama bunlar rakip kaleyi zorlayan şutlar olmaktan uzaktı. Manchester City oyunu domine eden, ceza sahasına hükmeden ve maçı kazanmayı hak eden taraf görüntüsündeydi. Galatasaray topa sahip olma konusunda ezilmedi. Ancak 3. bölgede yaratıcılık ve bitiricilik konusunda City'nin çok gerisinde kaldı. Okan Buruk maç sonunda şu açıklamaları yaptı. Maça çekingen başladık. Rakip de erken gol attı. Ön alan baskılarında yerleşemedik, rakibin değişen dizilişleri vardı. Doku'yu çizgide beklerken, daha içeride oynadı. Devre arası konuştuk ve ikinci yarı çok daha önde oynadık. Topa sahip olma oranları ikinci yarı değişti. Topa sahip olduk, öne çok rahat çıktık. Biraz daha üretebilirdik. Erken 2 ila 1 yapabilsek, maçın içerisine girebilirdik. Maçın sonunda 3 ila 4-1-2'ye döndük. İkinci yarıdaki oyun bize daha çok yakışan bir oyun. İlk yarıdaki oyunu biz çok oynamadık. Geride beklerken de pozisyon veriyorsunuz. İlk maçı kendi sahamızda oynayacağız. Taraftar gücümüzü ve oyunumuzu ön plana çıkartacağız. Kim gelirse gelsin, iddialı olacağız. Sahamızda avantaj alabilmek için o atmosferi oluşturmamız lazım. Transfer döneminde takviyelerimiz olacak, onları yeni listeye yazmak bizim için de şans olacak.